Hazreti Mehdi zamanında, kadınlar güven içinde yaşayacak, büyük saygı ve hürmet göreceklerdir. Ahir zamanda, Hazreti Mehdi döneminde, kadınlar, aynı Peygamberimiz zamanında olduğu gibi, çok büyük saygı ve hürmet görecek, değer verilip el üstünde tutulacaklardır. Dünyanın her yerinde son derece özgürce dolaşabilecekler, huzur ve güvenlik içinde olacaklardır. Bu ortamı tarif eden bir hadis şöyledir. Hazreti Mehdi zamanında, yeryüzü emniyetle dolacak ve hatta birkaç kadın, yanlarında hiç erkek olmaksızın, rahatlıkla hacca gidebilecektir. Peygamber Efendimiz, hayatı boyunca müminlere, kadınlara karşı saygı, sevgi ve hürmet duymalarını, onlara iyilik yapmalarını, çok güzel davranmalarını öğütlemiştir. Kadınlara kötü davrananların ise, insanların en kötüleri olduğunu bildirmiştir. Kadınlara ancak kerim, iyi huylu, şerefli olanlar ikram ederler. İyilik yaparlar. Onlara kötülük edenler ise, leyim, alçak, kötü huylu, şerefsiz kişilerdir. Sizin en hayırlınız, eşine karşı en hayırlı olanınızdır. Ben de sizin, eşine karşı en hayırlı olanınızım. Müminlerin iman bakımından en olgun olanları, ahlak yönünden de en güzel olanlarıdır. Sizin en iyileriniz kadınlarına iyi davrananlardır. Resulullah şöyle buyurdu. Dünyada bana kadınlar ve güzel koku sevdirildi. Namaz da, iki gözümün nurudur. Kadınlara iyi davranmanızı tavsiye ediyorum. Vasiyetimi tutunuz. Muaviye el-Kuşeyri'den demiştir ki, Resulullah'ın yanına varıp, hanımlarımız hakkında ne dersiniz diye sordum da, yediklerinizden onlara da yediriniz, giydiklerinizden onlara da giydiriniz, onları dövmeyiniz ve kötülemeyiniz buyurdu.